Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta eski hesabıma geçtim. Gördüğünüz gibi şurada kupalarda eski hesapta 1120 11.200 11.249'dayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu hesapta tam bir yıl mı nedir oynuyorum. Bakın şöyle şuradan da profilime bakabilirsiniz. En yüksek kupa yine o. 3'e 100 zaferler 580. Geçilen yüksek robot işgali seviyesi uzman. Usta. Boss seviyesi usta. Geçilen son seyir saldırı seviyesi. Onu yapmadım arkadaşlar. Tek zaferim az. Çift zaferim çok. En fazla mücadele zaferim ben çok iyi değilim ve şunlar var arkadaşlar bende. Power player yok. Arkadaşlar karakterlere geleceksek şöyle şu yukarıda gördüğünüz gibi 25 tane karakter var. Frank var, Poco var, Tick var, Pam var, Emz var, Rico var, Penny var, Brock var, Jessie var. Ondan sonra Dynamike var, Barley, Bull, Carl, Bea, Rosa, Nita, Shelly, El Primo, 8 bit, Bibi, Daryl, Bo, Colt, Leon ve Jackie arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 7 seviye olanlar az. Az 7 seviye var. Şu Leon'u arkadaşlar ben 7 seviye yapmak istiyorum. Ondan sonra şey gelecekmiş. Bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi ben bir maç atacağım Bey'le. Bey'i çok seviyorum arkadaşlar. İkinci vuruşunda arısı vızıldıyor. Ondan sonra çok güzel şey oluyor. O yüzden arkadaşlar bir maç atıp diğer hesaba geçip onu da tanıtacağım. Hadi stop maçımıza başlayalım. Arkadaşlar bunu öldürebilir miyim diyecektim. Abi yanlış şeye vurdum. Abi kaç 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 kaç. Sen bana adamsın baba. Sen bana gelmedin, çok iyi yaptın. Şurada da. Şurada. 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 Dynamike'a bak lan, tam bir Dynamike hastası. Oğlum sen nasıl bir Dynamike'sın lan? Adamız. Direkt ben 3 2 topladık, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Kaç lan kaç kaç. Kaç oğlum kaç. Oha hasta be. Hastasın mı oğlum? Hasta mı ne lan?
Al lan. Al lan. Oldu mu? Oha, 16 yük de lan, daha 3 kişi kala. 3 takım kala. Arkadaşlar onlar şöyle bam. Şşt. Oha! Abi ölme abi. Abi ya öldü. Neyse arkadaşlar, 0 kupa aldım. Şimdi ben diğer hesaba gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer hesabıma geldim sonunda. Arkadaşlar bu hesapta yeni şeyler gelmiş, hemen alayım. Bu hesapta arkadaşlar pek şey yapmıyorum, oynamıyorum çünkü şanssızım. Dükkanda oğlum Surge var lan. Oha. Arkadaşlar şuradaki elmasa bakın diyecektim ki abi bunlar ne? Abi efsanevi şeyler var. Tabii ben bunları alamam. Kulübüm Emma Watson arkadaşlar. Siz de gelebilirsiniz. Bakın bunlar da arkadaşlarım. Bakın arkadaşlar şu Huxter benim hesabım. Leon istiyorum benim hesabım. Ondan sonra Atabey Nisa benim hesabım. Tam o hesapların hepsi benim arkadaşlar. Şurada Burak Hasta bir şey gelmiş. Açtık. Hiç şey çıkmıyor arkadaşlar bana. Arkadaşlar şansım. Gördüğünüz gibi burada da arkadaşlar tam 19 karakter var. Bunlar var. Bunlar var. Bunlar var. Bunlar var. Şimdi arkadaşlar diğer hesabıma gidiyorum. Baba.
Evet arkadaşlar, şu an diğer hesabıma geçtim. Diğer hesabımda arkadaşlar biraz oynamak istiyorum B'yle. Arkadaşlar, B çok güzel ama canı çok az. Hemen uzatmadan da oynayalım arkadaşlar. YouTuber'lar tabii bildiğiniz Laz, YBJ, Montaj Stars oyunların ustası. Ben ondan oyunların ustasıyla arkadaş oldum. Beni bir kez attı. Ona abone olmayın oğlum. O kötü, o kötü. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi YouTuber'lar 10 dakika için çekebiliyor. Daha 20 dakika falan çekemiyorlar. Çünkü onlara öyle şey geldi. Allah kahretsin. Çüş. Abi sen onu yenersin. Sen onu yenersin. Abi. Arkadaşlar. Abi bu bir de çok güzel değil mi ya? Sizin için bir Leon'la oynayayım. Leon da güzeldi ama Leon'un kupası yüksek olduğu için pek fazla oynayamıyorum. Al sana kutuyu kardeşim. Mesela bunlar geldi. Bak bak, Dynamite'ciye bak. Oğlum Dynamite tam bir resmen Dynamite'ci lan. Sen nasıl bir Dynamite'lisin? Oğlum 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 oğlum. Aa, bir tane değdi son anda. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu Leon'la hiç oynayamıyorum oğlum. Bir kez arkadaşlar annem gibi akşam söyledim ablama, herkese, babam hariç. Bir tane kardeşim dedim Legen efsanevi mi yoksa gizemli mi? Bir tane kardeşim gizemli dedi. Diğer herkese efsanevi. Yarın savaş kutusundan efsanevi çıktı arkadaşlar.
Var ya tam bir mucize. O yüzden o zaman benim şeyim oldu. İşte Leon'um ve ilklerde 300 kupa falan kasmıştım. Öldürdün mü lan? Oha, nasıl öldün?
Yes!
Oğlum hayır lan. Sizi ben paramparça ederim oğlum.
Don't make me get Nita.
Don't make me Mina. Don't make me Mina. Çok güzel görünmezliğim geldi ama kullansam da.
Invisibility.
Oho, Dynamite'e bak. Abi çüş. Arkadaşlar sizin sayenizde ikinci oldum valla. Çok güzel, görüşürüz arkadaşlar.